Mehmet abi günaydın.
Günaydın.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Bugün yirmi dokuz Temmuz e, itibariyle sezonu açtın hayırlısıyla.
İnşallah.
E, domates çekimine başladın.
Hayırlısına.
Şimdi Mehmet Çelik abimiz. Mehmet abi sen e, bu şeyle ne tür hizmetler veriyorsun?
Şimdi ben burada domates suyu geçiriyorum, biber suyu geçiriyorum, üzüm suyu çıkarıyorum, tarhana geçiriyorum. Yani e, bizim insanlarımızın işlerini kolaylaştırmak için her türlü güzelliği yapıyorum.
Valla önce senden Allah razı olsun. Demirci'de bir teksin.
Amin. Amin.
E, Demirci'de bütün mahallelere hizmet veriyorsun galiba değil mi?
Komple köylere dahil.
Ha, köylere de gidiyorsun. Şu karşıdaki motora takıyorsun bu şeyi, makineyi.
Köylere de gidiyorum. Evet. Evet. Köylere de gidiyorum.
Eee e, Mehmet abicim bunun fiyatı nedir abi? Ücreti nedir?
Şimdi domatesin kasasını yirmi lira diyor.
Peki bir kasada kaç kilo domates var?
Ee, yirmi kilo, yirmi iki kilo falan gelir.
Ha, o zaman sen kilosun bir liraya çekmiş oluyorsun.
bir lira falan gelmiş.
Tamam öyle diyelim.
Evet.
Ee, biber daha başlamadı.
Şimdi başlamadı. O sezonu başlatmadık. Ee, mesela şimdi şöyle. Hocam ben e, esas bu işi şöyle başladım. Bir tane yaşlı bir ninenin e, benden yardım istemesiyle ben bu işe girdim. E, ninenin tabii haliyle arabası yok.
Evet.
E, getirip götürme imkanı olmadığı için kimsesi yok.
Kimsesi yok.
E, dedim ben ya bu e, insanlara bir hizmet edeyim. O ninenin hizmetiyle e, biz ben bu işe girdim.
Onun ricasıyla.
Allah razı olsun. Şimdi ama e, ben üç beş kişi derken Allah razı olsun Demirci bize sahip çıktı. Biz de elimizden geldiği kadar Demirci'ye hizmet etmeye çalışıyoruz.
Abicim sen bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
Ben bu işi üç dördüncü sene.
Artık Demirci seni tanıyan çoktur.
Yani tanımayan nadir.
Köylere de gittin.
Köylere de gittim, köyler de bilirim.
Özellikle hangi köylere gittin abicim?
Şimdi genelde mesela kendi köyüm Kulalara sürekli gidiyorum.
Evet.
Ee, mesela e, şeye gidiyorum, Yeşildere'ye gidiyorum.
Mahmutluğa, Çanakçı.
Ondan sonra Mahmutlara gitmedim. Ee, özellikle benim ikinci köyüm Sevişler, Koçyalar, Ören.
He, oraya yakın olduğu için.
E, buralara gidiyorum. Ondan sonra şu İmrenler köyüne gidiyorum. Tekeler köyüne gidiyorum. Bayağı köylere gidiyorum.
Ya bu gidip gelirken bir sıkıntı olmuyor değil mi abi?
Yok, e, herhangi böyle bir şeyimiz olmuyor. Zaten bizde bir şey yok. Benim motor e, çatlatmaz çalışsam benim motor elliyi geçmiyor.
Evet tamam.
elliyi geç. Çünkü biz ona göre ayarladık onu. Yani motor e, güç olarak çekiyor ama sürat motorda yok yani.
Tamam.
Sürat yapamıyor.
Peki Mehmet abi sen haftanın yedi günü hizmet veriyor mu?
Haftanın yedi günü yirmi dört saat, köylere yirmi dört saat. E, gece gündüz arayanlara ama Demircimizde halkı rahatsız etmemek şartıyla gece ondan sonra hizmet veremiyorum.
Gece gündüz arayanlara gidiyor. Ha doğru, onu haklısın.
Yani şimdi şehir evet, komşular rahatsız olabilir.
Ha, gürültüde insanlar rahatsız olabilir.
Onun için saat ondan sonra hizmet vermiyorum.
Tamam abicim. Çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Allah sana bol kazançlar nasip etsin.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun.
Merhaba abi merhaba.
Aynı öyle üç tane şey bir ayrı
Ayrı ayrı mı geldi?
Abi üç tane şeye parça ayrı şey var.
He, dur bunu yıkayalım o zaman. Şöyle.